Sabitledim. E, çok mu hızlı?
Ne? Neye sabitledin?
Kaça kaça sabitledin?
Oğlum elli kilometre var amına koyayım zaten, ne sabitlemesi, dur.
Sabitledim. doksana mı sabitledin?
Ya da git bırak.
Tamam hadi gidiyoruz ya. Oha oha oha.
Finding a new route.
Oha ya. <coughs> Ya nasıl yaptın bunu ya?
<laughs> Kaldı orada bir de.
İmdat.
<laughs> Kerem bir çık bakayım, vurayım şuna.
<laughs> Ya dönüyordu ne güzel.
Düzeleceğini hiç zannetmiyorum ama.
Bir anda kaydı arkası. Ha gidiyorum lan. Dur bakayım. <laughs>
Aşağı gitti. Kafası düştü. Hiçbir şey olmuyor.
Taksiyi bırakıyorum ben gidiyorum. Görüşürüz.
Let's do this. I gotta get home in time for Maury.